Merhaba arkadaşlar, Enka İnşaat hisse analizi yapacağız. Enka İnşaat'ta son durum nedir? Nasıl bir hareketlilik içerisinde 4 saatlik günlük ve haftalık zaman diliminde kontrol edeceğiz. Öncelikle bir 4 saatlik zaman dilimine Enka İnşaat'ı alalım. Enka İnşaat'ta arkadaşlar bir satış teyit sinyalimiz geldi. 81-85 dirençten döndüğünü görebiliriz ve 80-10 desteğini kırdı. Şu anda da 78 destek noktasını bir kez test ettik burada. Daha önce bu bölgeler çok rahat kırılıp yukarı yönlü 81-85 fiyatlanmasına doğru bir hareketlilik gerçekleştirmişti. Şu an için satış teyit sinyalimiz devam ederken 78 altında işlemler gelirse 76'lar 75-15 konuşulabilecek fiyatlanmalar olabilir. Tabii ki 78 altında kapanış gerçekleşirse, bu desteğin altına düşmediği takdirde 80'ler yine bizim için bir hedef noktası olabilir. Çok da güzel bir yükseliş ivmelenmesi yakalamıştı. Total bazda %8 civarında bir değer kazancı vardı. Satışlarda şu an için 4 saatlik zaman diliminde Enka İnşaat'ta devam ediyor. Hemen günlük grafiğe bakalım. Günlük grafikte herhangi bir satış teyit yok. Alış teyit devam ediyor. Pozisyonun kar marjı da olumlu bir şekilde devam ediyor. Alış teyitle beraber şu an %4 kar marjı içerisinde 77.65'in altına da düşmedik arkadaşlar. Bu fiyatlanma altına düşerse ciddi anlamda 74'lerde günlük grafiklerde konuşulabilecek fiyatlanmalar. Şu an için trade yönümüzde yoğun bir düşüş var. Satış sinyallerimiz var arkadaşlar. Bakın yükseliş sinyali aktif devam ediyor. Çünkü herhangi bir satış teyit gelmedi ve burada da yine borsa yazılımımız çok net bir şekilde hala çalışmaya devam ediyor diyebiliriz. Günlük grafiğe aldığımızda hemen bakalım. Günlük grafikte arkadaşlar alış teyidimiz devam ediyor. Yukarı yönlü hareketlilik içerisinde 75-45 destek altına düşmediği sürece haftalık grafikte çok net hareketlilikler devam ediyor diyebiliriz. Ve burada baktığımızda haftalıkta arkadaşlar bizim için işlem giriş fiyatı 32 idi. 37, 42, 50 tüm fiyatlarda da kar marjları yakalanmıştı, alt bölgeler için söylüyorum. Şu anda da yukarı yönlü haftalık grafikte hala devam ediyor ve yükseliş trendimiz hala devam etmekte. 75-45 altına düşmediği sürece de olumlu hareketliliği devam ediyor diyebiliriz. Totalde de %12 bu bölgede bir kar marjı içerisinde destek bölgesinde bu yönde takip edebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar ve bu sisteme sahip olabilirsiniz. İnternet sitemizden de profilimdeki linkten internet sitemizden de borsa yazılımını online olarak alım yaparak bize yine ulaşım sağlayabilir, kurulumlarınızı başlatabilirsiniz. Enka İnşaat'ta da şu an için uzun vadede hala olumlu hareketlilikler varken daha kısa vadeli işlemlerde satış teyitler gerçekleşmiş durumda diyebiliriz.